Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu parrot papağan ispinozlarımız kaç ayda e, yumurta yapar? Arkadaşlar, parrot papağan ispinozları e, bir yılda yumurtlatılması gerekiyor e, normal koşullara da. Fakat eğer e, bunlar beş altı aylıkken yumurtlayabilir. Tabii ki öyle olacağı zaman siz beş altı aylıkken şöyle yuvalığını koyduğunuz zaman, keten ipini koyduğunuz zaman kuşlarımız e, yumurtlamaya başlar altıncı ay, beşinci, altıncı ayda falan. Ama eğer siz kuşlarınızı yeterince beslememişseniz, e, yani mesela şöyle görüyorsunuz yirmi yirmi beş çeşit yemi var kuşlarımızın. E, burada yok yok yemin içinde her türlü karışım yapmışım. Bu şekil beslerseniz, e, sonra Gervit multivitamin haftada bir kez kullanırsanız, şöyle probiyotik, burada da göründüğü gibi şu an probiyotik var. Bir günden fazla tutmuyorsunuz bu arada. Bunun da bilgisini vereyim. Onu kullanırsanız e, çok daha iyi olur. Flexi, e, D üç, kalsiyum, e, fosfor, magnezyum vesaire. Bunun içinde de bu şekil vitaminler var. Bu dişi kuşumuz yumurtladıktan sonra e, vitamin eksikliği oluyor mesela. Kalsiyum eksikliği oluyor. Bu da onu tamamlıyor. Eğer kalsiyum eksikliği varsa kuşumuz yumurtasını kırar yer, yoksa ölür. E, o yüzden arkadaşlar bu e, besin maddelerini kesinlikle kullanmanızı öneririm. Normal yemle kuş beslenmez. Bunu da buradan bilgisini vereyim arkadaşlar. E, kuşumuz beş altı aylıkken yumurtlar. Normal şartlar altında eğer normal sadece yemle bakarsanız e, bir yılda yumurtlar. Bir yıldan önce de yumurtlarsa muhtemelen dişi kuşumuz kalsiyum eksikliğinden, vitamin eksikliğinden ölebilir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu kuşları besliyorsanız muhakkak biraz e, para harcamak lazım. E, tabii ki mesela e, bunların kilosu e, yarım litresi bin bin beş yüz lira civarında. E, bunun elli milimi falan vesaire alacaksınız dökme tanıdığınız bir pet shop'tan. E, bandrollü, orijinal, son kullanma, son kullanma tarihi de iki yıl sonraysa. Çünkü bir yıl gidiyor bunların. Bu kadar aldım. elli milim e, multivitamini mesela. Ondan sonra probiyotiği e, vesaire. Bunlar bir yıl gidiyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda e, tekrar görüşeceğiz muhtemelen. Yavruladıktan sonra da yavrularını da e, bakacağız. Beslemişler mi, beslemişler mi? Onlara nasıl bir takviye verebiliriz? Ne gibi e, vitaminler kullanabiliriz? Onun da bilgisini vereceğim arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.